Değerli izleyenler, İngiltere'de çıkan gazetelere bakıyoruz. Suriyeli muhalifler Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry'nin kendilerine Esad'ın gelecekte kurulacak Ulusal Birlik Hükümeti'nin bir parçası olmasını kabul etmek zorunda kalabiliriz dediğini aktardı Times gazetesi. Bunun Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye politikasında önemli bir değişikliğe işaret ettiğini yazdı. Gazeteye göre Amerika şimdiye kadar ülkeyi seçimlere taşıyacak geçiş yönetiminin kurulmasından önce Esad'ın istifa etmesi gerektiğini söylüyordu. Times'a göre Kerry bu sözleri hafta sonunda Riyad'da bir araya geldiği Yüksek Müzakere Konseyi Koordinatörü Riyad Hicab ve diğer Suriyeli muhaliflerin temsilcilerine söyledi. Times, Amerika bu geri adımla Esad'ın müttefikleri ve İran ve Rusya'nın çizgisine yaklaştı dedi. Amerika Esad'lı ve muhaliflerin de yer alacağı bir iktidara doğru evriliyor. Times'ın haberine göre Suriye Ulusal Koalisyonu Başkanı Halit Hoca C N N'e açıklamasında Kerry hiçbir vaatte bulunmadı, hiçbir öneri de getirmedi. İran ve Rusya'nınkine benzer mesajlar verdi. Yani bir ulusal hükümet kurulması, Beşar Esad'ın iktidarda kalmasına izin verilmesi ve yeniden seçimlerde aday olması diye konuştu. Acaba Ankara bu işe ne diyecek? Suriyeli muhaliflere göre Kerry tarafların barış görüşmelerine katılmamaları ya da görüşmeleri sabote etmesi halinde dostlarını kaybedecekleri uyarısında bulunarak Amerika Birleşik Devletleri'nin kendilerinden desteğini çekebileceği imasında bulundu. Independent'ın gündeminde Türkiye'de medikal turizmin ekonomiye yıllık katkısının bir milyar dolara ulaştığı haberi var. Aralık'ta Sağlık Bakanlığı Türkiye'de günde ortalama iki yüz saç nakli operasyonu yapıldığını duyurdu. Bu kişilerin çoğunluğu yabancılar. Coğrafi yakınlığı ve fiyatları düşük olması nedeniyle hastaların çoğu Körfez ülkeleri, Mısır ve Libya'dan geliyor ama Avrupalıların sayısı da artıyor. Kasım'da kafası kelleşen bir Fransız cihatçı Suriye'de IŞİD saflarında savaştıktan sonra dönerken saç ektirmek için İzmir'de mola verince tutuklanmıştı. Türkiye'de bombalı saldırı planladığı öne sürülen Mehdi Bin Said adlı zanlının polise intihar saldırısından önce iyi görünmek istediğini söylediği iddia ediliyor. Bunun ne kadar doğru kimse öğrenemeyecek. Gazete Türkiye'de saç nakli için gidenlerin İngiltere'dekinin dörtte biri fiyat ödedikleri, hastaların havaalanından alındıkları, her şey dahil otellerde ücretsiz konakladıkları ve kent turuna çıkarıldıkları belirtiliyor. Bizde de kumarhaneye böyle getiriliyor müşteri. Independent İngiliz Estetik Cerrahlar Derneği'nin pek çok kötü deneyim nedeniyle ülke dışına gidecek hastalara dikkatli olmaları uyarısında bulunduğunu aktarıyor. Ülke dışındaki operasyonlarda bazı doktorların işleri tamamen teknisyenlere bıraktığı, Bazı hastaların operasyondan sonra enfeksiyon kaptığı ya da tedavilerinden sonuç alamadıkları ileri sürülüyor. Türkiye'deki sağlık operasyonları, sağlık turizmi ile ilgili e, Times'ın Independent gazetesinin, özür dilerim, verdiği haber böyle. İngiltere medyasına baktık. Süratle Türkiye gazetelerine göz gezdirelim. Cumhuriyet aynı formül manşetini attı. Malezya Başbakanı yolsuzluktan tanıdık yöntemlerle aklandı. altı yüz seksen bir milyon dolar hortumlamakla suçlanan Malezya Başbakanı Rezak başsavcıyı değiştirdi. Medyayı baskı altına aldı. Sonunda yeni başsavcı para Suudilerden hediye dedi. Dosya kapandı. Aynı formül diyor. Yani bizde de, yani Türkiye'de de aynı demek istiyor Cumhuriyet Gazetesi. Onlar görevini yaptığı hükümetin akademisyenlere yönelik saldırılar konusunda uyarıldığı bildiriye imza atarak destek veren Nobel ödüllü isimler otuzu buldu. Bilim insanları akademik görevlilerin barış çözüm, barışçı çözümlere öncelik verilmesini kendi hükümetlerini hatırlatmaları bir yurttaşlık görevidir dedi ve akademisyenler e, Nobel ödülü alan isimler destek veriyor e, Aydın bildirisine. Dünya Gazetesi Çin yine piyasaları kırmızıya boyadı manşetiyle çıktı. Diken üstündeki piyasalar Çin'in lojistik verisindeki sert düşüşle bir kez daha kayıp dalgasına kapıldı. Altın yükselişe geçti. Türkiye'nin ekonomik göstergeleri toparlanıyor demiş Dünya Gazetesi ve ikinci vatan programıyla üç yüz elli milyar dolarlık konut satabiliriz diye de bir hesap var. Hürriyet bir hayatı böyle kararttılar manşetiyle çıktı. Narin Korkmaz İzmir'deki askeri casusluk davasında ağır iftiralarla henüz yirmi iki yaşında cezaevine atıldı. Ona suç yaratmak için evine erkek iç çamaşırı bile koymuşlar diyor. Evet, Türkiye'de insanların hayatı çok kolay karartılabiliyor uzun yıllardır. Paraleli görünce beni arayın dedi Erdoğan. Erken seçim sözü ülkeye ihanettir dedi Davutoğlu. Heykeller Ruhani için örtüldü. Ruhani'nin yapacağı ziyaret öncesinde heykeller örtülmüş. Erdoğan'ı karşılamaya neden gelmediniz? Sözcü gazetesinin manşeti böyle. <clears throat> A K P'li belediye çalışanlarını işte böyle sorguya çekti. Antalya Belediyesi kente gelen Erdoğan'ı karşılamak için personele tebligat gönderdi. Buna rağmen gitmeyenleri belirleyip savunma aldı. Neden Erdoğan'ı karşılamaya gitmediniz e, siz diye sormuş belediye çalışanlarına. Taraf gazetesi Ankara'da NATO krizi manşetini attı. Ankara ile Putin yönetimini karşı karşıya getiren uçak düşürme olayının ardından NATO'nun Türkiye'ye beklenen desteği vermediği ortaya çıktı deniliyor.
Ve karnım değil yüreğim ağrıyor Kılıçdaroğlu, onun karın ağrısını biliyorum diyen Erdoğan'a cevap verdi. Benim karnım değil yüreğim ağrıyor. Ülkemin bir bölgesi Suriyelileşti, yerle bir oldu, yüz binlerce insan evini terk etti demiş Davut e, Kılıçdaroğlu. Ve böylelikle M H P'de vekalet dönemi başladı. Woody Allen dizi çekiyor. E, Yargıtay örgütlü suç dedi. Bunlar da Taraf gazetesindeki diğer başlıklardı değerli izleyenler ve böylelikle dünya haberlerinde sonuna gelmiş olduk.